Bazaani nokta com olarak Türkiye'yi bir numaralı ihracat ülkesi yapmak istiyoruz. Bize yardımcı olabilir ve para kazanabilirsiniz. Eğer toptancı veya üretici değilseniz, toptancı veya üretici bularak onlardan para kazanabilirsiniz. Kur oranı mevcut durumda çok yüksek olduğu için bunu kendi avantajınıza kullanabilirsiniz. Dünyanın farklı yerlerinde satıcılar artık iyi fiyatlarla Türkiye'den alışveriş yapabilirler. Uzun vadeli satıcı edinme şansınız bulunuyor. Bir örnek verelim. Ayşe'nin satıcılarla bir bağlantısı yok ve herhangi bir üreticiyi tanımıyor. Bunları tanıyabilecek insanları arıyor veya Türkiye'de farklı yerlere bakıyor. Belki internet üzerinden de birilerini bulabilir. Toptancılarla iletişime geçiyor ve toptancıya ürünlerini internet üzerinden sunmak istediğini söylüyor. Satıcının kendisi ürünleri göndermek zorunda değil. Sadece ürün görselleri ve ürünlerle ilgili bilgiler yeterli. Bazaani nokta com siz ve satıcı için kalan her şeyi üstleniyor. Ürünleri tüm dünyada tanıtıyor. Yurt dışı ihracatı geliştirerek tüm dünyadaki satıcılardan ödeme alıyor. Örneğin Almanya'daki bir satıcı Ayşe'nin ürünlerini tedarik ediyor. Ayşe'nin çalıştığı satıcı olmak zorunda bile değil. Almanya'daki müşteriler ödemeyi yaptıklarında parayı Ayşe'ye ve Türkiye'deki toptancıya aktarıyor ve ürünleri doğrudan alıyoruz. Örneğin satıcı tişört ürününü Ayşe'ye on beş Türk lirasına satıyor. Ayşe Bazaani nokta com üzerinden tişörtü yirmi iki Türk lirasına satıyor. Satıcıdan bin parça sipariş veriyor. Böylece Ayşe yedi bin Türk lirası kar elde ediyor. Yatırım yapmasına gerek yok, depo tutmasına gerek yok, reklam vermesine gerek yok ve ticaret konusunda bilgiye veya deneyime gerek yok. İnternetten para kazanmak çok kolay olabilir. Ürünlerini ihraç etmek isteyen bir toptancı veya Ayşe gibi para kazanmak isteyen bir kişiyseniz hemen bize yazın, biz de size yardımcı olalım. İstanbul'daki Bazaani nokta com takımınız.